Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün yine efsane bir C S G O Jailbreak videosuyla birlikteyiz arkadaşlar. Bugün Lexus Jailbreak sunucusundayız arkadaşlar. Bugün arkadaşlar farklı farklı oyunlar oynayacağız. Koronasından tutun P U B G'sine, böyle değişik değişik oyunlar oynayacağız arkadaşlar. Ve Lexus God adında yüz T L değerinde bir adminlik vereceğiz arkadaşlar sunucuda kazanan kişiye. Arkadaşlar siz de sunucuda oynamak istiyorsanız açıklama kısmındaki I P adresinden ve şu anda da üst tarafta bulunan I P adresinden gelip oynayabilirsiniz. Arkadaşlar videoya geçelim. Videoya geçmeden önce kanala abone değilseniz abone olursanız, videoya da arkadaşlar bir beğeni bir yorum atarsanız sevinirim. Hadi bir artı yüz like yapalım. Artı yüz like'a seri seri videolar geliyor. Seri seri. Hadi bakalım, iyi seyirler. Evet arkadaşlar, selamun aleyküm. Ananı av- ya. Selamun aleyküm YouTube dedik arkadaşlar ve YouTube videosuna giriş yaptık. Kardeşim senin ağzına. Evet arkadaşlar, bugün Lexus <laughs> Lexus Jailbreak sunucusundayız. Bu arkadaş yüzünden on kere video girişini kapatıp açtım. Kardeşim sen önümde niye sekiyorsun? Arkadaşlar bugün yüz T L değerinde Lexus God adında, hani oradaki God, God, iyi, iyi anlamındaki God, tanrı falan değil. Böyle bir yetki vereceğiz arkadaşlar. Yani yanlış anlamayın. Ee, yüz T L değerinde arkadaşlar. Bu ödül yüz T L... Anana, ne oldu lan? Kurucu beni mi trollüyor? Allah Allah. Oğlum kurucu trollüyor ya, böyle bir şey yok. Arkadaşlar bugün yüz T L değerinde Lexus God adında bir yetki vereceğiz. Bu yüz T L'lik yetkiyi siz kazanıp elli T L'ye satabilirsiniz. Hem para kazanıp hem de oyuncu kazanmış olabilirsiniz. beş tane oyun oynayacağız arkadaşlar. beş oyunun sonunda en çok puana sahip olan arkadaşımız kazanacak. Ama arkadaşlar bugün farklı farklı oyunlar oynayacağız. Mesela P U B G, mesela koronavirüsü. Bu tip oyunlar oynayacağız arkadaşlar. Siz de sunucuda oynamak istiyorsanız açıklama kısmındaki I P'den gelebilirsiniz. Şimdi ilk oyunumuz ne olsun, ne istiyorsunuz? İlk oyunumuz ne olsun bakayım, ne oynamak istiyorsunuz? Böyle güzel bir oyun seçelim. Şöyle de sizi dışarı çekeyim. Ha, seçin bakayım oyununuzu. İp, ip diyor. Ben P U B G diyorum. Arkadaş ip diyor ya. Dodge. Dodge oynayalım. Tamam. İlk Dodge'la başlayalım. Bizim klasik başlangıcımız. Dodge'la başlayalım. Sonra P U B G'dir, Star Wars savaşlarıdır. Bu tip oyunlara devam edelim. Haydi bakalım bir Dodge oynayalım bakalım. Şöyle hepinizi çekiyorum. Aşağıya çektiğim gibi arkadaşlar farklı farklı engeller geliyor. Bunları yapıyoruz. Hadi ben de sizinle birlikte yapıyorum. Haydi bakayım, çektim. Şöyle de aşağıya çektim. Hadi yapalım hep birlikte. Evet arkadaşlar. Genel olarak ne yapıyorduk her zaman? Lan dur, kadın yokmuş. Ananı avradını. Oh, oh, oh. Oğlum bu video, yemin ediyorum videonun başında ne demiştim? Sıçacağız demiştim değil mi? <laughs> Haydi bakalım arkadaşlar, on dokuz arkadaşımız kalmış. Genelde ne yapıyorduk Doge oyununda? Plakaları YouTube'daki yorumlara yazıyorduk. YouTube'da aynı plakayı yazan arkadaşlar ne yapıyordu? Tanışıyordu, buluşuyordu, manita oluyordu. Arkadaşlar YouTube yorumlarına yazın siz plakalarınızı. Herkes aynı olanlar birleşsin. <laughs> yirmi bir Diyarbakır diyor. yirmi bir olanlar birleşmesin ama. Ne olur ne olmaz, Diyarbakır ne de olsa. Şimdi on bir arkadaşımız kalmış. on bir arkadaşımız ilerliyor bakalım. altmış Tokat. Tamam lan, herkes kendi plakasını spamlasın bakayım. Sunucuda en çok hangi şehirde varmış? Hangi şehirden adam var? otuz bir diyor. Hatay'dı değil mi otuz bir?
Ünlem adminlik yazarak adminlik fiyatlarını görüntüleyebilirsiniz.
Evet, reklamlar, reklamları da dinlediniz. Arkadaşlar on bir arkadaşımız gö- kalmış. Görüyorsunuz La Casa de Papel modelleri var hepsinde. Aranızdan arkadaşlar oyun bitince Tokyo olan hanginizse bir video sonu yanıma gelsin. Şöyle bir ilerleyin bakayım. Haydi bakalım, dokuz arkadaşımız kalmış. İlk puanı sahibi kim olacak? Hop, dışarı çıktım lan, ha girdim. Hak'tan yine yazık kafana yazıyor. Like atmayan top olsun diyor. <laughs> Oğlum böyle şeyler yazmayın lan. Ayıp YouTube'da izleyenlere. Haydi bakalım dokuz arkadaş. Oo, sunucu yetenekli ha. Sunucu aç gözlü diyeyim biraz. Bak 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 bak. Bozan inşallah ölürsün. Öl oğlum. Ölmedi ya Allah'ım. Yok yok. Şimdi arkadaşlar sekiz tane arkadaşımız kalmış. sekiz arkadaşımız her zamanki gibi klasik. Klasik K Z'mizi yaptıracağım. Şimdi kulvar kap bakayım sekiz arkadaş. Kulvar kap, kulvar kapıp donuyorsun. Kulvar kapıp donmayan arkadaşları üç saniye içinde vuruyorum. üç saniye. bir, iki. Tamam, sen dışarıdan yapabilirsin. Dışarıdan yapmak isteyen aşağı inebilir. Şimdi arkadaşlar A K S'siyle donunuz bozulur, her şeyiniz bozulur. Başlarsınız. Tamam, ilk yapan arkadaşımız K Z'yi kazanır. A K S'siyle her şeyiniz bozuluyor. Hadi bakalım, kısa oyun infazınız var ama. Evet bakalım kim yapacak? Hop hop hop. Oha, ne yaptın oğlum sen? Bozan oğlum. <laughs> Oğlum siz nasıl yapamadınız peki hepiniz? Allah Allah. Bozan kardeşim. Hayırlı uğurlu olsun Bozan. İlk puana sahip oldun. Helal olsun. İnşallah internetin gider, elektriğin gider, bir şey olur. Arkadaşlar ikinci oyunumuza geçiyoruz. Dediğimiz gibi farklı farklı oyunlar yapacağız. Farklı oyunlar ne olsun? P U B G mi olsun? Koronavirüsü mü olsun? Yoksa Star Wars savaşları mı olsun? Hangisi? Bence Star Wars savaşları yapalım. Star Wars savaşları güzel olabilir. Aynen aynen, Star Wars savaşları iyidir. Şimdi Star Wars savaşlarını böyle dar bir alanda yapayım diyorum. Bence futbol sahası iyidir. Futbol sahasında yapalım arkadaşlar. Star Wars savaşları yapıyoruz. Lazer var yazıyorum. Böyle güzel güzel oyunlar var. M dört A bir mi olsun yoksa U S B mi olsun? M dört A bir mi U S B mi arkadaşlar? U S B mi M dört A bir mi? Seç seç seç. U S B diyor genel. Tamam, U S B'nizi seçtim. Takımlı mı olsun takımsız mı? Bence takımsız olsun. Herkes tek olsun. Herkes vursun. Herkes birbirinin kafasına vursun. Arkadaşlar oyununuz çok basit. Baninizi kapatıyorum. Neden kapatıyorum? Kollu arkadaş kazansın yani. Baniyle ne işiniz var? Tamam arkadaşlar, takımsız olarak başlatıyorum. Yapmanız gereken tek şey, hani şu S-, Star Wars'ta Stormtrooper'lar vardı. Hepiniz onlara dönüşeceksiniz ve birbirinize savaşacaksınız. Haydi bakalım kolay gelsin. Ben de şöyle sizi izleyeyim yukarıdan. Haydi kolay gelsin. Başlıyor, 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 başlıyor.
Hop. Oy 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 oy. Tek mermi atıyorsunuz birbirinize herhalde ya da iki mermi. Tam bir bilgim yok. Tek at doğrusu. <laughs> Yazma oğlum öyle şeyler. Sonra diyorlar P K küfür ediyor YouTube videolarında diyorlar. Evet, kazanan arkadaşımız neredesin lan, kim kazandı? Bakayım şöyle. Error kardeşim, helal olsun kardeşim sana. İçin bembeyaz, dışında bembeyazdır inşallah. Şöyle seni bir dışarıya çektim. Arkadaşlar ikinci oyunumuzun kazananı Error oldu. Üçüncü oyunumuz ne olsun bakalım? Ne oynamak istiyorsunuz? Üçüncü oyunumuz ne olsun? Şu Error'u da vuralım da bu Stormtrooper olarak geziyor. Tamam. Ee, bence P U B G oynayalım. P U B G güzel bir oyun arkadaşlar. Şimdi P U B G'nin olayı şu. Şöyle P U B G'nizi vereyim bakayım. P U B G. Şimdi olay şu arkadaşlar. Ünlem P U B G takım yazıp istediğiniz kişiye takım arkadaşı olabilirsiniz. Tamam mı? Bunları yapıyorsunuz. Olay şu arkadaşlar. P U B G oyunundaki gibi haritanın belirli başlı yerlerine silahlar çıkacak. Bu silahlarla birbirinize savaşacaksınız. Bu kadar basit. Haydi bakalım takım yapın. İsterseniz...
Erdal Başkan.
Ya o dur, herkesin sesini duyuyormuşum lan.
Alo Peqa.
Aa, oğlum ben genelde kapatırdım Bozan.
Evet öyle. P K atsana bize M dört atalım.
P K adamdır.
Tamam.
Söylüyorsan şimdi.
Şş, tamam. Sizin seslerinizi duymuyorum arkadaşlar. Sizin sesleriniz benden gitti. Yani on saniyelik bir konuştunuz. Şimdi arkadaşlar takım yapıp takım arkadaşı seçebilirsiniz. Ee, isterseniz tek olun. Ben baba yiğidim, maraz alayım diyen tek olsun. Hadi bakalım başladı. Bakalım kardeşimiz buradan bak aldı silahı hemen vurdu. Kutu al bakayım, kutu. Kutudan ne çıkacak? Başka kim varmış? Bakayım bak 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 bunlar takım. Bunlar takım. Güzel. Şimdi ben biraz konuşacağım arkadaşlar. Sizi biraz rahatsız edeceğim. Haberiniz olsun. Yani kusuruma bakmayın. Şimdi kırmızı arkadaş ne yapıyor? Bu niye bu kadar? Aa, buna şey gelmiş. Zıplama gelmiş. Ananı avradını. Oy. Aha öldü. Lan. <laughs> Piç. Helal olsun kardeşim. Bakayım şöyle bir hop. Biri daha uçuyor gidiyor. Güzel. Arkadaşlar herkes herkes birinci bölgeye gelsin. Birinci bölge kafes. Kafesin oraya geliyorsunuz arkadaşlar. F Z otuzunuzu verdim. Herkes arkadaşlar kafesin oraya geliyor. Kafesin oraya geleceksiniz. Hadi. Şu arada da bir delay atayım kendime ya. Evet arkadaşlar herkes birinci bölgeye geliyor. Birinci bölge kafesin olduğu bölge. Bu bölgeye geliyorsunuz. Bakayım bakayım şurada adam var mı? Burada bir tane çakal var. Kardeşime hayırlı olsun. Bozanmış bak bu çakalda. Bakayım herkes geliyor birinci bölgeye. Gel gel gel. İlhancım tam birinci bölgeye geldikleri an F Z atıldan F F'i kapat. Hemen F F'i kapat, sıkıntı olmasın. Haydi bakalım gelin birinci bölgeye. Hop tamam. Şimdi dört arkadaşımız kalmış. Sen neredesin? Bak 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 poç piç. Oğlum sana iyi öğretmişim bu oyunu lan. Harbi diyorum. Ne yapıyorsun lan? Bir daha vursana bana. Oy oy. Ne güzelmiş. Tamam. üç. Diğer arkadaşımız nerede? Ben göremiyorum. Kafeste.
Tamam, sıkıntı yok. Arkadaşlar şimdi güzel bir şey yapacağım size. Size bir şöyle bir kafes dövüşü yaptıracağım. Arkadaşlar her şeyinizi aldım. Donuza kadar soydum. Bıçak veriyorum. Bıçakla kapışacaksınız. Haberiniz olsun. Baninizi kapattım. Erkek diye sığmaz bani. Hemen bıçağınızı verdiğim gibi savaşa başlayın. Üçüncü oyunumuzun kazananı kim olacakmış bakalım. F F açsana İlhan. F F aç İlhan. F F aç İlhan. Direkt başlıyor. Hadi bakalım, başladı. Lan ne yapıyorsun piç? Ah! Lan ne yaptın Ponçik? <laughs> Scrims kardeşim, patladım biraz. Kusura bakma kardeşim, patladım yazdı. Sıkıntı yok kardeşim. Ee, nasıl o nasıl strip? Vallahi strip bir iki üç dört attım. Adamda strip kalmış ya. Vallahi strip kalmış. Ponçik Panter hayırlı uğurlu olsun. Üçüncü oyunun kaz... Ne oldu lan? Oğlum bak beni trollemeyin. Bak pis olur sonu. Bak sonu pis olur. Beni trollemeyin. Yani ayıp ya, ayıp. Tamam arkadaşlar, bir sonraki oyunumuza geçiyoruz. Bir sonraki oyunumuz ne olsun bakalım, ne oynamak istiyorsunuz? Bir sonraki oyunun dördüncü oyun ne olsun? İsmimi söyle adamsın. Enes kardeşim, ismini söyledim, inşallah ölmezsin. Hani az önce demiştin ölürüm demiştin. Admin hatası değil mi? Strip dayı. Ya Bozan haklısın da ya. Bozan zaten her zaman kazanıyor. Bir kez de kazanma oğlum. Ne yapacaksın kazanım? Şimdi bir sonraki oyunumuza geçelim arkadaşlar. Bir sonraki oyunumuz şans oyunu olsun. Koronavirüs oynayalım diyorum. Bugünlerde hani biliyorsunuz çok gündemde. Böyle bir şans oyunu olur hepiniz için. Şimdi oyunumuz şu arkadaşlar. Koronavirüsü yazacağım. Koronavirüsü yazdıktan sonra içinizden bir arkadaşımız şerefsiz ilan ediliyor ve herkese virüs bulaştırıyor. Siz de o yeşil arkadaştan kaçacaksınız. Şöyle arkadaşlar, ünlem korona yazayım bakayım.
Yetki ve kredi alımı için ünlem kurucu yazarak kurucuya ulaşabilirsiniz.
Olmadı. Ünlem corona. Ha, hadi başlıyor oyun. Hadi başlıyor. Bir tane şerefsiz var. Yeşil arkadaştan kaçıyorsunuz. Bak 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 burada. Aa, bulaştırdı birine. Sona kalan arkadaş kazanıyor. Bütün herkese virüs bulaştırıyor. O güzel güzel güzel, bulaştır kardeşim. O herkese bulaştır. Bak bak ne kadar hızlı yayılıyor virüs. Bak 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 bak. Oh helalsiniz. <laughs> Sunucu çökecek. İçimden bize sunucu çökecek diyor. Evet. E, nerede lan bir tane adam kalmadı mı? E, herkes mi virüs oldu? Aa, canınız azalıyor, ölüyoruz. Kaç kaç azalıyor canınız? Kaç? Anam. Aha, oyun bitti. Helal olsun. Güzel oyundu arkadaşlar. Tebrik ediyorum. Kimmiş o dünyada son hayatta kalan kişi? Kimsin kardeşim sen? Ana. <laughs> Oğlum Bora. Ne kadar bu Bora bir de ateist. <laughs> Oğlum Bora ne kadar şanslısın kardeşim. Hayırlı uğurlu olsun. Burada mısın? Bir kafa salla bakayım. Kafa salla. Tamam burada arkadaşlar bak kafasını sallıyor. A- Kardeşim hayırlı uğurlu olsun. A F K olarak hiçbir halt yemeden dördüncü oyunun kazananı oldun kardeşim. Hayırlı uğurlu olsun. Beşinci oyunumuza geçiyoruz arkadaşlar. Beşinci oyunumuz ne olsun bakalım. Adam A F K olarak kazandı. Yazıklar olsun oğlum size. Şöyle hepinizi aşağıya çektim. Beşinci oyunumuz ne olsun? İp, ip, ya ipinize sokuyum ya. İpinize sokuyum. Oynatıyorum lan.
Allah kahretmeye. Al. Arkadaşlar bugünkü oyunumuz ip arkadaşlar. İp gerçekten dünyanın en güzel oyunu. Jailbreak tarihinin en iyi oyunu arkadaşlar. Yapmanız gereken tek şey, hani küçükken kızlarla e, kaynaşabilmek için derdiniz ya, hadi gel birlikte sekelim. İşte şimdi hep birlikte sekeceksiniz arkadaşlar. Hepiniz duvar tarafına geçin bakayım. Geçin duvar tarafına. Oyunuzu başlatıyorum arkadaşlar. Allah kolaylık versin. Sıcak patates oynatamam. E, sunucu da şu an kapalı. Bug yasakla. Bug yasak arkadaşlar. Bug yasak. İnin lan aşağı. İnin lan aşağı, kafanıza sıktırtmayın. Haydi bakalım kolay gelsin. Sona kalan arkadaşımız beşinci oyunun sahibi olacak. beşinci oyunun sahibi kim oluyormuş bakalım. Hop şöyle bir şey yapayım bakayım. Flash et bence P K. Yok yok sıkıntı yok. Bunlar yeteneksiz oğlum. Evet beşinci oyun arkadaşlar. Diğer dört oyunu farklı farklı arkadaşlarımız kazandı. Bu oyunu eğer dört arkadaştan biri kazanırsa o arkadaş kazanmış olacak. Ama dördünden biri kazanmazsa beş arkadaşımıza farklı bir oyun oynatacağız. Hadi bakalım e, gidelim. Ha bu arada videoyu buraya kadar izleyen varsa yorumlara yazın ne tarz videolar istiyorsunuz. Ama abi porno çek falan yazmayın. Hani biz e, öyle şeyler yapmıyoruz. Hem oyun oynayıp hem yazı yazabilen var mı? Tamam hadi dediklerimi yazayım bakayım be. İsminizi yazsın herkes. Herkes kendi ismini. Yaşayanlar kendi ismini yazsın. Gerçek hayattaki ismini. P K değil. <laughs> Gel lan lan. Oğlum. <laughs> Evet ha şu arada bunu da söyleyeyim. G T A beş şu anda ücretsiz. Bu videoyu şu an video sunucuda olanlar G T A beşi gidin alın oynayın. üç beş gün ücretsizmiş, haberiniz olsun. Biraz da orayı şey kudurdun. İki tane aldım. Ne yapıyorsun iki tane alıp? Biri bana dün P U B G şey G T A satmaya çalışıyordu. Abi sana G T A satayım mı diyordu. <laughs> Böyle çakal arkadaşlar türemiş hemen G T A satmaya çalışıyorlardı.
Ünlem grup yazarak gruba erişebilirsiniz.
Aa üç. üç arkadaşımız kaldı. üç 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 üç. Kim lan bunlar o kadar iyi sekiyorlar? Ay sizi çakallar vay. Haydi bak ölürler ölürler. Ben inatımdır bu durumda, ölecekler biliyorum. Bir yudum su alayım. yirmi birine kadar ücretsiz. Evet arkadaşlar. G T A yirmi birine kadar ücretsiz, haberiniz olsun. Gidin alın. İnternette zaten yazın. G T A beş ücretsiz yazın çıkıyor. Şimdi iki arkadaşımız kalmış. Arkadaşlar e, ölecekler biliyorum. Biliyorum. Dayanıyorum. O nasıl su içmedir? Bir daha içeyim oğlum, Ramazan'dan çıkınca iftar sonrası su içmek böyle bir...
Last request activated.
Dur ölme lan ölme. Bakayım Bozan kazanmış kardeşim, hayırlı uğurlu olsun. Bozancım iki oyunun kazananı oldun. Hayırlı uğurlu olsun kardeşim. Ee, yüz T L'lik ödülünü de kazanan oldun. İstersen yüz T L'yi alıp satabilirsin. Haberin olsun. Şimdi gel seninle bir K Z kapışalım. Sana bir K Z'de bir ders vereyim. Videonun da kapanışını yapalım. Arkadaşlar siz de sunucuda oynamak istiyorsanız açıklama kısmındaki I P'den gelebilirsiniz. Kanala da abone değilseniz abone olursanız, videoyu da bir beğeni bir de yorum atarsanız sevinirim. Hadi şöyle bakayım bir Bozan'ı bir yeneyim K Z'de, bir aklını alayım. Hadi bakalım başlıyoruz. Bozan dondasın. Tamam Bozan dondasın. Ee, M dört sesiyle başlıyoruz. Tamam mı? M dört sesiyle hadi bakalım. Hadi bakalım.
Hop. Evet kolaydı. Allah arkadaşlar kendinize güzel bakın. Allah'a emanet olun. Bozan oyunu öğren gel kardeşim. Haydi bakalım, bay bay.